Herkese dümenden selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Uzunca bir zaman oldu YouTube'a video atmıyoruz. Video işleri biraz zor. Yayın yapma işi de zor. Aynı zamanda çalıştığım için biraz vakit ayırma konusunda sıkıntı. Yani inşallah dönem dönem tekrar buraları şenlendireceğiz hep birlikte. Şimdi bugün Estate World Simulator'la oynayalım. Bakalım nasıl bir oyun. Yani yayınlarda falan oynadık. Aslına bakarsan dümenden burada oynamamış gibi yapıyorum. Ama hani YouTube'da özel bir seri olsun dedim. Hoşuma gitti. Tam böyle YouTube'luk oyun aslına bakarsan. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Görüşürüz. Hepinize tekrardan merhabalar gençler, dümenci kardeşlerim. Şimdi oyuna başlatıyoruz. Bir saniye lan. Geliyor mu? Aynen. Aynen. Oyuna zorluk seviyesi gelmiş. Biz şimdi zor seviyede oynayalım bence oyunu. Yani YouTube'a özel olduğu için normal oynadık galiba. Biz zordan devam baba. Yardıralım. Şimdi burada karakterimizi seçiyoruz. Oyunun yapımcısı tamamen bütün karakterleri <laughs> kendine eklemiş. Altta skill'leri görüyorsunuz beyler. Bize şu an hız lazım değil. Şans da lazım değil. Ticaret lazım ve para lazım. Ve ticaret şunda iyi, bunda iyi ve para bunda iyi. Şimdi biz buradan şans kumar için ama biz kumara çok fazla asılmayacağız, takılmayacağız. Şu karakteri alıyorum. Muhtemelen en yüksek bunda var. Barış'ı aldık, ismini değiştirdik abi. Karakterimizi açtık. Buradan da işimizi seçiyoruz. Daha evvel seçmiştik. Buradan bu sefer sarışın olsun. Dümenci'den ziyade Dümensu yaptık ismini. Bu bizim eşimiz oluyor. Kendisiyle zaman zaman münasebetlerimiz olacak. Ciddi manada tabii. Para isteyebileceğiz vesaire. Bavulu açıp içinden paramızı alalım. Ne kadar? 36.000 dolar bir para bize uygun görmüşler. Tamam, tab butonuna basıp envanteri açıp kapat diyor. Okey. Açtık kapattık. M'ye bas, haritayı aç kapat. Tamam. Oyunun sesini bir tık kısalım. Ana ses seviyesini kısalım. Çok yüksek gibi geldi bana şu an. Kıstım mı? Yani şey var mı? Yok, gayet şey. Tamam, güzel. Çözünürlük neden böyle hiçbir fikrim yok. Ama böyle kalsın, no problem. Y'ye basarak skill barımızı açıyoruz. Burada çeşitli skill'lerimiz var arkadaşlar. Avukat tutabiliyoruz. Kumar şansı var. Gazete var. Ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. Asistan tutuyoruz. Bu önemli bir şey. Kiraları topluyor bizim için. Burada arazi var. Boş arazilere ev yapabiliyoruz. At kestanesi.
Kulübe, köpek kulübesi inşa edip köpek alabiliyoruz vesaire vesaire. Y'ye basıp skill ekranını açıp kapattık. Durağa gidin ve istediğiniz herhangi bir yere seyahat edin diyor. Bu bizim arabamız şu an. Şimdi durak burası. Hemen buradan geldik. Buradan dümenden bir kazino seyahati yapıyoruz. <clears throat> Kazino burası. Gerek yok, girmeyelim. Ne zaman girsek elimiz ayağımız titriyor. O yüzden gerek yok. Burada çeşitli ekipmanlarımız var. Merhaba gibi, bunun gibi. Şimdi ev bulmayı gösteriyor bize. Aslında biz bu şeyi atlayabilirdik, tanıtımı. Çünkü biz oyunu oynadık yayında. Ama zor olarak ilk defa oynuyorum. O yüzden biz arabayı boş verelim. Şuradan hemen mahalleye Beşiktaş, Kadıköy, Cihangir'e gidelim. Buradan mesela bu ev kaç paraya verir bize? Selam Asya. Evimin kiralama haklarını almak istiyorsan 64.000 dolar ödemek gerekiyor. Bu çok fazla, iyi günler. Pazarlığa girmiyorum. 35.000 imkansız. Bak bu ev verir. Bu ev mezbelelik gibi. Tam bir tinerci evi. Tamam, geçtik baba. İyi bir emlakçı olduğunu duydum. Umarım anlaşırız. Aylık 13.000 istiyor. Bize de gerek yok. Çok ucuz. Ben 35.000'in hemen hemen tamamını bir evde harcamak istiyorum. Yani ona göre yüksek bir meblağ almak istiyorum o evden. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yani bu evler ucuz oluyor. Bize bir tık daha böyle mesela şu olsaydı iyiydi. Yani bu ev nasıl? Bu da küçük. Ne kadar evimiz fazla olursa o kadar para fazla kazanma ihtimalimiz var. Mesela bu ev nasıl? Bu ev de küçücük bir ev. Ana cadde üzerinde bir ev bulsak daha iyi olur. Nitekim büyük oluyor oradaki evler. Geçtik burayı da. Çok fazla da vakit harcamadan. Çünkü oyun zamanı bir hayli hızlı akıyor. Mesela bu evde çok harika ama bu evin muhtemelen 70-80 bin isteyebilir bizden. Hiç, hiç girmiyorum. Bunlar ikiz galiba. Yani şu ev daha bir albenisi var gibi. Bakalım bu ev için ne istiyor bizden. Uğur kardeşimiz, selamünaleyküm. Emlakçıyım birader. 24 bin istiyorsun. Yani başka ev yok gibi. Biz 24 bine bir tık pazarlık yaparak dümenden bir pazarlık. 17.500'e sen bu evi bize bırak. Oha, 39 bin ne oğlum? 17 bin birader. 17.500'e sen bize bu evi ver. Ne diyorsun Uğur? Bunu kabul etmem mümkün değil. Daha yüksek bir teklifte bulunmalısın. Evet, evin özellikleri güzel ancak fiyatı biraz beni düşündürüyor deyip dümenden 20.000 çektik. Son fiyat 20.000 çektik. 20.000'e bırakmazsa yüzüne tükürüp gidiyoruz.
Yani 21.000 de olabilir. 21.000 de olabilir. Yani dümenden demiştim onu. 21.500 son fiyatımız. Vermediği takdirde bırakacağım. Adamsın. Güzel bir saygıyı hak ettin. Şu an 8 x'imiz var. Şimdi evimiz burası beyler. <clears throat> Tamam yavrum. Anladım yavrum. Tamam, ben anlatacağım zaten. Tutorial bizzat benim ya. Ben anlatacağım oyunu. Tamam. Buradan şimdi arkadaşlar öncelikle elimize süngeri aldık. Yerdeki çöpleri topluyoruz. Evin kirlilik değeri düşüyor. Kirlilik değeri düştükçe de evin kira fiyatı artıyor. Şimdi duvarı temizledik mi? Dümenden öyle bir süngerle yalandan vuruyoruz böyle. Hani makyaj bizimki, tam temizlik değil böyle. Evin içini leş gibi böyle bok kokuyor evin içi. Affedersiniz. Ama biz dümenden temizledik diye satıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Evin temizliği bittikten sonra ne oluyor? Eve nitekim bazı eşyalar alabiliyoruz. 5 skill puanı kazandım. Şimdi bunları da aldık. Yani bir skill puan dedi XP veriyor. XP 100 olduğu zaman bir skill açabiliyoruz. Şimdi ilk açmamız gereken skill evvela parayla ilgili şeyler açmamız gerekiyor. Şu an kirlilik değeri nasıl? %25 bu evin onu. Ha, burada okey. Şimdi buna da arkadaşlar spreyimiz var burada. İlaç. İlacı sıkınca aynen dümenden ilacımızı da sıktık. Merhabalar dedik. Evimiz bu. Şimdi eşya alıp evin değerini arttırabiliriz. Lakin hiç gerek duymuyorum. Çünkü kalan paraya bir tane daha ev kiralama şeyimiz olabilir. Evin böyle fotoğraflarını çekiyoruz. F'e basıp ışığımızı açtık. Fotoğrafı çektik. Bir tane burayı çekelim. Bir tane de dümenden böyle üst katı çekelim. Böyle merdiveni falan böyle hani dubleks hesabı. Bir tane de dıştan fotoğraf alıp kapat baba kapıyı. Yavrucuğum kapıyı kapatır mısın? Kapatmıyorsun. Kamerayı kapatma. Okey. No problem. Evin bir de böyle geniş bahçesini çekelim. Bak evimiz bura. Çok şık. Sonra gelelim tekrar tablete. Buradan web diyoruz. Evimiz bu ilanda değil. Fotoğrafını koyduk mu? Dış fotoğraf, üst kat ve alt kat olmak üzere koyduk. Evin maliyeti 24.000'e geldi bize. 200 de öyle harcadık. Yani 200 metrekare pardon. Şimdi eve biz yalandan bir 6.000 çektik. Çok pahalı diyor. Gerek yok. Ne kadar pahalı olsun bu sefer dümenden bir 15.000'den gidelim. Önemli değil. Biz fiyatı yüksek tutalım. Elit. Olmadı koyarız birilerini. Sıkıntı yok. Şimdi evimizi kiraya koyduk. Buradan tekrar semtimize dönelim. <clears throat> Döndük semtimize. Nerede bizim evimiz, ofisimiz? Ofisimize dönüyoruz. Ofisimizde de aynı şekilde. Burası nerede bizim ofis? Burası ofisimiz. Burası ilanımız. Bunu böyle dümenden şöyle taşıdık. Daha böyle göz önünde olsun. Açtık ekmek teknemizi. Yani ev kiralama. Anlıyorum, anlıyorum. Şimdi buradan ismimizi değiştirelim. Buradan geldik. Office design diyoruz. Dış tasarım diyoruz. Tabela diyoruz. Tabelaya dümen emlak diyoruz. Dümen gayrimenkul diyelim. Olmadı. Dümen gayrimenkul. Buradan bir tık fontu düşürdük mü uyar herhalde. Uydu. Yazı rengini değiştirelim mi? Yani yok. Beyaz yapalım. Bir beyaz deneyelim mi? Bence beyaz daha şık oldu. Tabelanın rengini değiştirebilseydik keşke. Tabela rengi değişmiyor büyük ihtimalle. Olsun, önemli değil. Bu mu acaba tabela? Ha, yok. Bu arka plan rengi. Böyle yaptık. Tamam. Beyaz veya siyah. Nasıl olur? Yani şuradan şöyle yaparsak siyah çekmiş oluyoruz. Yani siyah mı beyaz mı? Bence siyah daha bir realistik durdu. Siyah yaptık. Dümen gayrimenkul, dümenci gayrimenkul olarak ekmek teknemizi açtık. Şu an hala bir evimize talip yok. Fiyatı inanılmaz derecede abarttık, bokunu çıkardık diye bilmiyorum. Bugün böyle kalsın. Bugün için bu fiyatta kalsın. Sonra bakarız. Şu an itibariyle saat 4:44. Evimize herhangi bir talip yok. Merhaba. Kısaca oyunun diğer şeylerini de göstereyim ben size. Burası tamirhane. Arabamıza modification yaptırabiliyoruz. Sezai Usta Modification Center. Burada benzin pompacı kardeşimiz var. Selamun aleyküm kral. Buradan araba alabiliyoruz. Şöyle buradaki keşke bütün arabaları alabilsek. Bunlar dümenden koymuşlar buraya görüntü. Alabildiğimiz araba sadece şunlar. Bunlar da gördüğünüz üzere 2 günde bir değişiyor. Hatta 3 günde bir değişiyor. Yani sadece şu, bir de şu var. Şu taşıma aracı. Şu an bizim aracımızın neredeyse 3 katı taşıma kapasitesine sahip. Hemen bir sonraki alacağımız araç o zaten. Kendi arabamızı satıp onu alacağız. Ne kadar da onun fiyatını tam bilmiyorum. Aslında şu an alabiliriz ama şu an aldığımızda bize para kalmıyor. O yüzden gerek yok. Bro. Yani 22.500. Bizim aracımız 7.500'e alıyorlar. 15.000 dolar vermemiz. Ha aynen. Burası da depo savaşları. Buradan da depo alabiliyoruz. Depodan eşyalar çıkıyor. Bazen baş çıkıyor. Sıkıntı. Bazen de güzel malzemeler çıkabiliyor. Hala talibimiz yok evimize. İlanımızı açmamıza rağmen hala evimize herhangi bir talipli gelmedi. Şöyle dümenden bir ilanı kaldırdık. Çok abartmıştık. Tamam. 10.000'e koydum kral. 10.000'e koydum. İlanı gönderdik.
Tamam, indirdim. Çok pahalı diye bana uyarı veriyor. Yani mümkün mertebe şu yeşil seviyenin bir tık üstünde tutmak lazım. Mesela normalde ben bunu 6000 yapsaydım çok rahatlıkla birileri gelebilirdi. Ama bugün için öyle dümenden bir dedim ki uçayım. Belki bakarsın birine kakalarız. Bu bizim eşimiz. Kendisiyle dümen su gördüğünüz üzere. Ne yapıyorsun diyoruz. Oturuyor. Niye oturuyorsun? Film izleyeceğim, bana eşlik edebilirsin. Ha, bize ben söylüyorum. Okey. Benim param bitti, bana biraz para ver diyorsun. 300-500 dolar bir harçlık veriyor. Aklımda bir şey var dediğin zaman bana söyleyebilirsin. İnce işler. Seninle çocuk yapmak istiyorum. Henüz buna hazır olduğunu düşünmüyormuş hanımefendi. Tamam, sıkıntı yok. Bu hala şu an gelen giden yok. Burada yeni eklenmiş. Henüz aktif değil. Muhtemelen burayı da değerlendireceğiz. Burada farm alanı var. Burayla ilgili de aktif olduğunda büyük olasılıkla buradan da bir şeyler alıp satabileceğiz. Kayda baktım arada. Abi kimse gelmeyecek herhalde. Biz tamam. Bir tık realistliğe dönelim. Gerçekten role dönelim. Role bürünelim artık. 10.000 demeyelim baba. İlanı kaldır diyelim. Adam gibi bir 5000 yapalım. Bak 5000 uygun. Bak 5000 nasıl uygun değil? Niye ev 5000 uygun değil? Ha, zor olduğu için. Biz zora aldığımız için bak. 3000'e de pahalı demezsin abi. 2,5. 2750 daha uygun sanki. 2750'ye bu ilanı koyuyorum. Tam biraz zor olacak para kasma işleri ama güzel olacak gibi. 2750'ye koyduk, muhtemelen artık birileri gelir diye tahmin ediyorum ama şöyle düşünüyorum. Büyük olasılıkla biz zora aldığımız için oyun çok zorlaştı. Müşteri az geliyor. Evin değerleri düştü. Daha realistliğe döndü. Yani ben çünkü normal modda oynamıştım. Normal modda oynadığımda <laughs> bu kadar değildi yani. Bir tane müşterimiz geldi. Hemen kendisine bakıyoruz. 2750 eyvallah kankam. İyi, sen ne yapıyorsun? 14 günlüğüne, 14 gün güzel bir rakam. 2750 veriyor mu? Ucuz diyor. Oğlum nasıl ucuz ya? Ben mal mıyım? Oğlum biz enayi miyiz lan? Neyse, kendime enayi gibi hissettim ama olsun, ilk evimiz. Dümenden evi büyütelim. Şimdi yarın kira alacağız bundan. Bizim ekstra bir işlere girmemiz gerekiyor. Buradan yemek alabiliyoruz, unutmayın. Buradan kredi çekebiliyoruz ama şöyle bir durum var. Ödemelerimiz var mı? Taksitlerimiz bitti. Sıkıntı yok. Yalnız kredileri bize diyor ki yetenek açmalısın. Bence bu Olmamış. Yani hakikaten olmamış. Çünkü yani ben zaten o yetenekleri açana kadar, yani yetenekten bahsettiği de bize şu. Birinci en baştakini 11.000 almak için bunu açmam lazım. Sonra ikinciye bunu açmam lazım. Üçüncü bunu açmam. Ya zaten ben bunları açana kadar o 11.000'i rahat kasıyorum. Bunu açana kadar da öbürünü kasıyorum. Yani bu kısım olmamış. Hiç hoş olmamış yani. Arkadaşlar saat 8:34. Öğleden sonra mı 8:34, sabah mı 8:34 onu bilmiyorum. Sabah olamaz. Biz o kadar 9'da mı hava kararıyor ona bakalım. Hava karardığında uyuyup gün doğumunda hemen kira almaya gideceğiz. 2750 aldığım zaman da 17.000 paramız olacak. 17.000 olduğunda hemen hava kararmasını bekleyelim, yatalım abi. Hava karardı arkadaşlar, hemen geldik dümenden. Dümenden evimize yattık. Abla o bizde yatmıyor. Biz hep her zaman tek yatıyoruz. Evliyiz ama yapacak bir şey yok. Sabah oldu bu arada. Okey, güzel. Kalktık beyler. Dümenden böyle kalkıyoruz. Kirayı almaya gideceğiz. Arabamızla gidebiliriz. Mazot fiyatından emin değilim. Eşya taşıma. Okey, bunu zaten göstereceğim. Eşya aldığımızda. Arabaya bindik. Hemen dümenden bir çalıştı. Aradan sıyrıldık yılan gibi. Yılan gibi öyle dümenden. Geldik, hemen kiramızı alalım. Selamünaleyküm. Merhaba Tayfun. Kiraya hazır mı? Aynen. Güzel. Kira hazır. Güzel. Adamsın. 15.300 dolarımız var. Şimdi bizim acil cüzi bir miktar bir kiralık ev daha ayarlamamız gerekiyor. Hemen şu eve bakalım. Ufak olduğu için 9.000 diyor. Ne kadar acaba bunu ki? 100. Biz bunu çok ucuza gider gibime geliyor ama bunu geçelim. Çok ufak, çok ufak. Yani bana böyle bir 20-25 bin, yani 20 bin olur, 20 bin 15 bine bak. Bu ev daha şey gibi. Hemen bu eve baktım. 7 bin diyor. Bunu da geçtim. Geçtim. Ben bu evi de almam. Yakında bir ev var mı? Aman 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 aman. Araba hasarı var bunda da bu arada. Hasar vardı. Demin vurduğumuz böyle çok çıtır bir vuruştu o. Onda çok bir şey olacağını sanmıyorum. Yalnız hakikaten şu ev nasıl? Bu ev çok pahalı gibi bir hissiyat var ama. Yani 15 bine değil de bu 25 bin falan isterse olamayız. 45 bin ne oğlum? Bir de çıplak çıplak duruyorsun orada kası. Ya şimdi benden 45 istiyorsun. Hemen ben böyle bir karşına manita olarak gelseydim muhtemelen bedavaya oturttururdun beni. Derdin ki benimle birlikte kal, para da verme hesabı. Çok tehlikeli.
Saat 10.53. Aga bu evi kiralayalım biz. Hemen ufaktan temizliğini yapalım. Aleykümselam. <clears throat> 9444 dolar diyorsun da. Hacı bunu biz 7000'e verirsin sen bana be. Eksi 7000 yazmışız bu arada. Ne diyorsun? Üzgünüm, kabul edemem, daha ötekti. Tamam. Sakinim. Sakinim. 7800 uyar mı? 7800. Tamam. 8450 son teklifim. Verdim mi? Verdin. Güzel. Keşke 8450 değil de 8250 verseydim diye bir içimden geçti. Ama sağlık olsun. Hemen dümenden duvarları iki sünger abi. Burayı böyle temizledik. Burayı böyle yalandan böyle bir şey çöpleri aldık. Bu ev tek katlı galiba. Buralara böyle leş, rutubet olmuş. Yani adam buralara ne yapmış, ne sürmüş buralara emin değilim. Yalnız kira çok düşük şu an. İnanılmaz düşük bir kira getirisi var. Acaba eşya mı koysak bu eve? Hemen sinekleri tokatladık inceden. %3 nerede baba? Allah'ını seversen. Nerede? Aa, burada mı? Aynen. Aynen. Hemen buradan geldik. Baga girdi. Sprey sıkıyoruz şu an. Fıs fıs fıs. Gaz kaçırır misali. Al onu spreyi tekrar. Tamam. Hop. Hayırlı işler. Evi 800 dolar diyor. Yalnız biz bu 800 dolara bu evi tutmak yerine hızlıca eşya alıp gelebiliriz. Bence daha mantıklı. Çünkü 800 dolar çok ufak abi. Çok çok az ya. Hem onu da göstermiş olalım. Buradan çıktık. Sola, solu yaptık. Daha böyle bir dönüş yok yalnız. Sinyal yok. Tokatlarım. Eşyayı buradan alıyoruz. Burada güzel bir hanımefendi bizi bekliyor. Selamünaleyküm. Cemre Hanım. Tabii ismi değişmemiş. Eşya satın almak istiyorum. Şimdi eve evvela bir yatak koysak 1000 dolar koyduk. Sonrasında bir tane sandalye değil koltuk şöyle binlik, şu iyi, şu iyi. Bak şununla şunu koyarız. 1000'e bunu aldık. 500'e de bunu çaktık. Dümenden iki tane böyle bitki. Dekorasyon hesabı. Masa lazım. Ortaya bir sehpa gider mi? Gider. Şöyle iyisinden koyalım ama. Bunu geçtik. Bu nasıl? Fena değil. Yani şunu aldık ortaya da. Şuradan sehpanın üzerine de vazoyu koyabiliriz. Şunu alalım. Bir tane, bir tane de bunu aldık.
4030 dolar var. 30 dolarlık herhangi bir şeyimiz var mı? Dümenden bir tane daha saksı aldık ve gittik. Şimdi. Tamam, anlıyorum. Anlıyorum. Okey. Kapat kardeşim. Ben göstereceğim zaten. Yuki. Yuki tamam yavrum. Anladım bak, ben zaten yapıyorum. Nereye gitti koltuk? Burada. Koltuğu tutuyorsunuz. Arabanın arkasına geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz bak. E. Bitti. Çok easy. Abi böyle aldık hemen. Dümenden bunu da koyduk buraya. Bunu da aldık. Bunu da koyduk dümenden. Böyle. Böyle kral. Adamsın kral. Şimdi bunları koyduğumuzda 800 dolarlık evin değeri ne kadar olacak? İnşallah harcadığımız paraya değer değmezse içimden olmak suretiyle ağır konuşurum. İçimden yalnız, dışa vurmadan. Belki bir tık cüzi miktarda bir dışa vurum olabilir. Baba gel böyle. Soldaydı bizim ev galiba. Yani sol taraftaydı bizim evimiz. Abi sen niye burada bekliyorsun? Demin de köşede bekliyordun beni, var ya böyle ayar ediyorsun. Şöyle yapalım. Eşyalarımızı böyle böyle götüm götüm dayayalım oraya kadar sıfıra sıfır. Aynen böyle bir cüzi bir dayama. Okey, geldik. Şuradan ilk olarak yatağımızı aldık. Yatak odası burayı yapalım. Böyle şöyle yaptık yatağı. Aynen aynen böyle bir yatağı ortaladık. Okey, 10 numara. Yalnız bir tık havada mı duruyor? Bana böyle geliyor. Yani olsun, yapacak bir şey yok. Sonra buradan kanepe aldık. Burası olsun. Şöyle tatlış bir şey. Güzel. Güzel oldu. Ne kadar? 1168 dolar. Aşağı yukarı 300 dolar civarı. 250-300 dolar civarı bir şey oldu. Cama mı koyalım? Bence böyle koyalım. 10 numara. Sehpamızı da getirelim hemen. Ortalarına bir tane de sehpa dümenden. Bak şöyle. Ha, bu böyle bayağı bir sehpa değil de bir tık masa gibi oldu. Tamam. Önemli değil. Önemli değil. Maksat şekil olsun. 1278 dolar gayet iyi bir para. Bunu da böyle hemen girişe böyle üzerine anahtar falan bırakmak için şuraya yavrum bir saniye. Şuraya şöyle hani geldin dümenden böyle çekmeceye anahtar falan bırakalım diye. Üzerine böyle yalandan bir de ışık. Bak. Ama bunu buraya koyalım bence. Bak. Ha, burada ışığımız yok. 10 numara. 1300 dolar gayet iyi bir şeye seviyeye çıkardık. Ama biraz daha çıkarsaydık iyiydi. Aa, vazo olabilir burada. Vazonun içine böyle anahtar saklamalık. <clears throat> Dümenden böyle girişe şu köşeye koyduk saksımızı.
Bunu da bu köşeye atalım. 10 numara. Böyle. Ha, bunu da anı olarak tam böyle yatağın önüne yer bulamadım. Yer bulamadım. 10 numara. 1361 dolar, 1500'e biz bunu okutma ihtimalimiz var. 1500'e hemen onu okutmadan önce evin iki tane fotoğrafını çekelim. Hemen açtık ışığımızı, bakın. O da burası kral. Yatak odasını çekmem lazım ama gerek var mı? Yok. Zaten her türlü bak giriş bak. 10 numara bir giriş çektik. Hop buradan orada bir abla geliyor bu arada. Evi de çekelim öyle dümenden. Hani evimiz bu. Tamam. Hemen hiç vakit kaybetmeden kimi selamlıyorsun? Hiç vakit kaybetmeden web'e geldik. Buradan fotoğraflarını atıyoruz evin. Dış ve iç olmak suretiyle. Ne demişti bize? 1400 demişti. Biz dedik ki 1500'e okuturuz. Ve 1500 pahalının limitinde bir rakam. Ve ilana gönderdik. 1500'e biz bu evi okutursak 2750 artı 1500 3000, 4250 günlük kiramız olacak. Ve güzel bir rakam. Bence zor mod daha bir eğlenceli olacak gibi. Çünkü normal modda biz şu ana kadar 10.000'e yakın kira geliri sağlamış olabilirdik. Çünkü normal modda kira değerleri daha yüksek oluyor. Daha kolay oluyor para kazanma. Ama ben zor oynamamıştım. Fark etmemiştim. Bu modda bir hayli fazla geldi bana. Bayağı zor olacak bu para kazanma işleri. Hemen evimize bir tane talip gelmiş. Pardon. Pardon, bilerek olmadı. Çıktık buradan, çıktık. Bu arada buradaki çöpleri de toplayarak işte metal, plastik kutu, plastik 50 dolar çöp başı. Bak cam. Cama atıyoruz. 110. Şimdi bu da kağıt. Mesela kağıda atıyoruz. 160. Talip gelmiş. Bu abi net verir 1500'ü. Çünkü genelde normal oynarken veriyordu. Bu pazarlık yapmaz. Bir aylığına. 1500 aldın sen bunu. Ya 1700, 1050 ne dayı ya. Ama bak bir ay iyi bir rakam. Sen bir kal beklemede. Şu abi bakalım ne diyor Tuncay. Aleykümselam kanka. 26 günde güzel bir rakam. Ama yani biraz adam gibi fiyat verin ya. Aa bak direkt aldı. Sen ilerle dayı. Sen ilerle. Sana yarı yok. Bence harika oldu. İki tane evimizi kiraladık beyler. Üçüncü bir ev kiralayabilir miyiz? Emin değilim. Ama ve lakin bu bölümü üçüncü ev veya daha sonraki ev, yani biz birkaç bölüm bu ev kiralama işi, kumara girmeyeceğim. İllegale girmeyeceğim. Ev kiralama işinden bir hayli yükseltmemiz lazım. Atıyorum 10-15 tane ev tutup kiralamamız lazım ki bu katlaya katlaya gider, çok kolay olur bir zaman sonra. Ondan sonra kendi evimizi yapıp satma işine gireceğiz. Daha sonrasında da arabamızı değiştireceğiz. Zaten şu mavi arabayı gördüğünüz şu mavi arabayı en kısa zamanda alacağım.
Ve kendimize özel bir araba alacağız. Kira toplamak için asistanlarımız olacak. Depo savaşlarına gireceğiz. Yarış işine gireceğiz. Belki o ara bir güncelleme gelip şu farm işi aktif olur. Belki buradan çiftçilik işine de girebiliriz. Ama oyun güzel olacak YouTube'a özel olarak. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz abinize, dümenci abinize destek olursunuz. İyi olur, hoş olur. Nice, güzel bir şey olabilir. Mükemmele yakın olabilir. Yayını da açıyoruz. Yani buradan arkadaşlar yayına da gelip beğenebilir. Oradan da muhabbet, sohbet, gırgırımızı yapıyoruz. Dümenden öyle inceden. Kendinize dikkat edin. Hepinize iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.